Sadece şu an değil. Size servis edilene kadar müzik seansları, masaj seansları, evet o Wagyu. Hakkında birçok efsane duyduğunuzu biliyorum. Gelin beraber bunu biraz sadeleştirelim. Wagyu kelime anlamı olarak W ve A Japonya'yı, GYU ise sığırı temsil etmektedir. Kısacası Japon sığırı demek. 4 farklı ırktan elde edilir. En önemlileri o 4 tanesinin içerisinden %90'ını oluşturan kara sığır, kahverengi, kısa boynuz ve boynuzsuz. Irklardan bahsetmişken Wagyu ve Kobe yıllardır birbirine karıştırılır ama alakaları yoktur. Evet, Kobe Wagyu'dan gelir ama ırkı çok farklıdır. Tajimagyu ırkından gelirler. Tam da aksanıyla söyledim.
ちょっと待って、文系、ちょ待てよ、理系。
Bu hayvanın özelliği Japonya'nın Wagyu bölgesinde ot kalitesi yüksek olan yerlerde ve çok iyi standartlarda yetiştiriliyor olması. Bu hayvanlar için özel hayvan masajistleri vardır ve günlük 8-9 saate kadar bu hayvanlara özel masaj uygulanır. Neden özel masaj biliyor musunuz? Hayvanın sağına ve soluna iki kişi geçer. Onların arpa suyu dedikleri sake suyu vardır. İçerler, ağızlarında püskürterek masaj yaparlar. Ve bu 8 saat sürer. Hayvanın kendisine de 15 ila 20 litre arasında bira, gerçek bira içirilir. İçeride mayalanma olsun, klasik müzik, masaj, hayvan hiç stres yapsın istemezler. Yumuşacık bir et isterler, mermerimsi bir görüntü isterler. Kendi aralarında A1'den A5'e kadar kalite farkları vardır Wagyu'ların. Çok duymuşsunuzdur Amerikan Wagyu diye. Bir kere kelime anlamıyla Amerikan Wagyu diye bir şey olmaz. Amerikan Japon eti, sığırı. Özellikle de Amerika'da yetiştirilen Wagyu'lar Angus cinsleriyle melez olan cinslerdir. Ve bunlara Japon Wagyu Yetiştirme Dernekleri onay verirse yetiştirebilirler. Bu arada Japonya'nın içerisinde restoranlara Wagyu gönderimi yapılır. Ama asla resmi olarak uluslararası bir ticareti mümkün değildir. Japonya'nın içerisinde bir restoran alır, onu artık gayri resmi yollarla size verirse tadına bakabilirsiniz. Bizimkiler tamamen resmi. AB sertifikası vardır ve Azerbaycan Gıda Tehlikesizlik Acentliği tarafından da onaylanmıştır. Klasik steaklerin aksine çok yüksek bir sıcaklığa ihtiyacınız yok. Sahip olmanız gereken tek şey orta sıcaklık. Et çok yağlı olduğu için hızlı bir pişim sağlayacaktır. Ama konuşmuştuk değil mi? İyi pişirmek yok. Eti orta pişmişten yukarıya lütfen pişirmeyin. Sipariş veriyorsunuz yani. Çok pişmiş, çok pişmiş. Yapmayın, yapmayın. Özel masajı sayesinde bütün yağı etin içinde alan bu et kenarlarındaki yağlara ihtiyaç duymaz. Bu yüzden pişirmeden önce onları ayırabilirsiniz.
Hiç yağ koymadık. Bakın kendi yağıyla nasıl pişiyor. Yağının fazla olduğuna bakmayın. Doymuş yağ olduğu için kesinlikle bir zararı yoktur. Kilosu ise 1500-2000 dolara kadar çıkabilir.